Selamlar. Hayatımıza odaklandığımız şeylere bakalım bugün. İlgilendiğimiz, önemsediğimiz hep elimizde var olmayan olmuş. Yok olana, sahip olmak istediğimize öyle bir odaklanmışız ki bizim olan, sahip olduğumuz hiçbir şeye alıcı gözle bile bakmamışız. Hep şükrettiğimizi söyleriz ama bu genelde hep dudaklarımızın ucundadır. Kalbe inmeyen bir şükür, yürekten hissetmediğin bir minnet. Bugüne kadar gerçekten şükretmemiş olabilir miyiz acaba? Evi alana kadar çırpındınız, uğraştınız. Sonra ev sıradanlaştı. Ya beğenmez oldunuz, yenisini daha güzelini istiyorsunuz ya da başka istekler doldurdu kalbinizi. Evlendiniz, evlenene kadar bir sürü uğraş verdiniz. O yuvayı kurana kadar. Sonra eşinizi beğenmemeye başladınız. Kusurlu, eksikli bir eş dediniz. Acaba idare etsem mi yoksa değiştirsem mi? Hep yaptığı batmaya başladı. Çünkü odağınız elinizdeki değil, sahip olduğunuz değil. Daha iyisi, daha güzeli lazım size. Elinizde olmayan hep daha iyi, daha değerli. Oğlunuzu evlendirdiniz. Nedense en kötü gelin size düştü. Bakın şu işe. Değişmesi gereken, beğenmediğiniz ama sahip olduğunuz bir şey daha. Bunun nesine şükredeyim ama? Hatice Hanım'ın gelini becerikli, güler yüzlü, evimiz gibi tertemiz. Ama sizin gelin aman evlerden uzak. Hiç memnun değilsiniz, öyle değil mi? İş meselesi de aynı. Memnun olunmayan iş ortamları, patronlar, yöneticiler, kuyu kazan iş arkadaşları, sürekli şikayet, beğenmeme, kendini, yaptıklarını, sahip olduklarını küçük görme. Tatminsiz bir hayat böyle böyle elimizin altından akar gider. Zayıfladınız, inceldiniz ama içinizdeki ses susmuyor. Bir türlü yeterli bulmuyor, kendini beğenmiyor. Aynaya her baktığınızda size kusurlarınızı göstermeye devam ediyor. İnceldiğinize sevinemiyorsunuz bile. Sonuç hep aynı. İçimizde huzursuzluk, daha iyisi, güzeli için uğraş hali ama bir türlü gelmeyen mutluluk, zenginlik, bolluk, huzur, güzel ilişkiler. Bunun sebebi şu, bilinçaltınızı sürekli olmayana odaklarsanız içinizde bir yokluk hissi oluşur. Bende yok, ben fakirim, bende yok, ben yalnızım, ben sevgisizim, benim elimdeki kötü, çirkin. Bu yokluk hissi sizi daha da yok olana, bereketsizliğe sürükler. Bir şeyler hep elinizden gider, azalır, kaybolur, sizden alınır. Beğenmediğiniz işi kaybedersiniz. Sevmediğiniz eviniz sizden gider. İstemediğiniz gelininiz oğlunuzu da alır uzaklaşır. Burun kıvırdığınız arkadaşınız çeker gider. Tam tersini umarken daha iyisi, daha güzeli, daha şaşalısı hiçbiri olmadığı gibi elinizdekiler de kaybolup gidebilir. Daha kötüsü ne biliyor musunuz? Hep bir gayret arayışla geçirdiğiniz ömrünüzde hiç mutlu olamamanız. Berbat bir his. Bu yokluk hissi öyle kötü bir şey ki neye sahip olursanız olun, mal, para, sevgi, makam hiç gitmiyor. Hep beğenmeyip daha iyisi güzeli olsun dediği için kalbiniz hiç mutmain olmuyor.
Aslında doyumsuzca yok olana odaklanmışız. Borç var, para yok. Ev eski, tadilat için para yok. Oğlan evlenecek, para yok. Akrabalar kötü, sevgi yok. İnsanlar anlayışsız, huzur yok. Yok, yok, yok. Bu yüzden olana sevinemeyen biz varız. Var olanı göremeyen kişilerle dolu etraf maalesef. Daha fazla ne olabilir, bu yetmez düşüncesi bizi ele geçirmiş. E tabi sevinme, neşelenme, zevk alma iptal bu durumda. Bu yokluk bilincini kaldırmanın yolu bolluk bilincine geçmek. Bugüne kadar hep bende yok dediniz. Hep bir şeylerin olmaması durumunu, eksik yetersiz olduğunu düşündünüz ve bunu hayatınıza çektiniz. Çünkü neye odaklanır, ısrarla neyi düşünür söylerseniz cüz'i iradenizle onu hayatınıza çekersiniz ve Yaradan'dan da bunu istersiniz. Hep neyinizin olmadığıyla ilgiliydiniz. Allah'ım olmuyor, yok, eksik, yetersiz dediniz. Allah da size istediğinizi verdi. Hep eksik, yokla dolu bereketsiz bir hayat sizin oldu. Yokluk bilinci aynı zamanda size şunu da fısıldar. Elimdeki yetmez, bitebilir, daha çok kazanmalıyım, fakir kalabilirim, daha fazla arkadaşa sahip olmalıyım, daha fazla malım mülküm olmalı. İşte yine tatminsiz ve huzursuz siz. Birkaç örnek vereyim isterseniz. Eşim bana yüzük aldı ama sevinmedim. Bana seçtirebilirdi yüzüğümü. Patron bana iyi iş çıkardın dedi. Aman aman bu kadar mı takdir yani? Bugün ördüklerimi sattım, yüz lira kazandım. Of, böyle giderse durum pek parlak değil. Ancak dört kilo verebilmişim. Zor bu iş. Daha vermem gereken yedi kilo var. Hava berbat, sürekli yağıyor. Nasıl gideceğim ben işe? Güya beni evine çağırdı ama bana sevdiğim kurabiyeden bile yapmamış. Ya da ayakkabı dolu portmantoyu açıp of giyecek hiç ayakkabım yok demek. Mideniz ya da başınız ağrırken niye ağrıdığı için yakınmak, iyileşeceğini düşünmemek, sağlıklı geçen koca ömre şükredememek. Eviniz, arabanız olduğu halde niye küçük, niye yeni model değil diye canınızı sıkmak. Gördünüz mü? Hep olumsuz, hep şikayet eden, hep olmayana ilgisi yoğun bizlerden bahsediyorum size. Sanki var olana sevinirsek, memnun kalırsak, kabul edersek daha iyisine kavuşamayacağız zannediyoruz. Elimizdekiyle yetinmek zorunda kalacağız zannediyoruz. Oysa ki tam tersi. Elinizdekinin artmasını, daha güzel yerlere gelmeyi istiyorsanız odaklandığınız şey var olanlar olsun ve bu var olanlara şükredin. En iyisi mi bir an önce bu yokluk duygusuyla dolu diyardan bolluk diyarına göç etmek. Bolluk diyarına geçmek için zengin, sevgi dolu, her şey dört dörtlük bir hayatınızın olmasına gerek yok. Zaten elinizdeki var olana sevinip bolca şükretmeyi başardığınız zaman inşallah neye şükrediyorsanız artmaya, çoğalmaya başlayacak. Hepimiz nimetlerle çevrilmiş durumdayız. Bu videoyu seyreden, gören gözümüze, duyan kulaklarımıza, anlayan, idrak eden aklımıza şükürler olsun. Sahip olduğumuz eşimize, işimize, oturduğumuz evimize, dolu buzdolabımıza, gardolabımıza şükürler olsun.
Bizi taşıyan ayaklarımıza, güler yüzlü dostlarımıza, evimize giren paraya şükürler olsun. Yorgun argın gelip de kapısını açtığımız bir evimiz olduğu için şükürler olsun. Eski model de olsa bir arabamız olduğu için şükürler olsun. Şimdi bir de şöyle yapın. Sizde olmasını istediğiniz ama olmayan şeyler de sanki sizdeymiş gibi şükredin. Yeni gıcır gıcır arabam için şükürler olsun. Yeni geniş, ferah, mutlu evim için şükürler olsun. Sevgi dolu, muhabbetli, iyi huylu, ilimli arkadaşlarım için şükürler olsun. Severek çalıştığım yeni bol maaşlı işim için şükürler olsun. Evlendim, mutlu huzurlu yuvam ve eşim için şükürler olsun gibi. Bunu yapma sebebimiz de bu seçtiğimiz hayatı yaşamaya başlamak için. Varmış, sahipmişiz gibi yapmak çok etkili bilinçaltı için. Böylece hayatınıza çağırın seçtiklerinizi. Şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla, hayırlı, bolluk diyarında yaşadığınız bereket dolu günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.